Evet, açık açık itiraf geldi izlediğiniz üzere DEM Parti Genel Başkan Yardımcısından ve geçelim şimdi Türkiye resmi ziyaret gerçekleştiren Şam heyetinin Dışişleri Bakanı olan Hasan Şeybani, İsrail'in Suriye saldırılarına yanıt verdi Şeybani ve İsrail'in işgal ettiği Suriye topraklarından çekilmesini ve egemenliklerine de saygı duymasını istedi.
İsrail askeri üslere ve bölgelere saldırı yaptı. Tabii ki bu bölgeler Suriye halkınındır aslında, rejimin değil. Dolayısıyla biz mutlaka vatanımızı savunmalıyız, Suriye halkını korumalıyız.
Türkiye'yi ziyaret eden Suriye'deki yeni yönetimin Dışişleri Bakanı Hasan Şeybani TRT'ye konuştu. Şeybani, İsrail'in Suriye saldırılarına da yanıt verdi.
İsrail, Hizbullah ve İranlı milislerin orada olduğunu öne sürüyorlardı ve saldırılar düzenledi. Şimdi aslında Suriye'nin Suriye'ye saygı duymalı, Suriye'nin egemenliğine saygı duymalı gerekmektedir.
Şeybani ve beraberindeki Suriye Savunma Bakanı Murhaf Ebu Kasra ve İstihbarat Başkanı Enes Hattab Ankara'daydı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Beştepe'de heyeti kabul etti. Görüşmenin ana gündem maddesi terörle mücadeleydi. Hükümet, PKK-YPG konusundaki hassasiyetini iletti. Suriye heyeti Ankara'da mevkidaşları Hakan Fidan, Yaşar Güler ve İbrahim Kalın'la da görüştü. Görüşmenin ardından iki ülkenin Dışişleri Bakanları kameraların karşısına geçti.
YPG konusu özellikle kendilerini çok yakından ilgilendiği bir husus. O konuda da görüşlerimizi karşılıklı paylaştık. Yeni Suriye'de PKK, YPG ve DAEŞ gibi terör örgütlerine yer yok. İstihbarat paylaşımından askeri kabiliyet geliştirmeye, bu alandaki imkanlarımızı kullanmaya hazırız. Aynı şekilde DAEŞ'la mücadele konusunda da operasyonel destek sağlamaya hazır olduğumuzu kendilerine ve komşu ülkelere ifade ettik.
Biz her zaman olduğu gibi şunu taahhüt ediyoruz. Suriye hiçbir şekilde hiçbir ülkeye, özellikle komşu ülkemize bir tehdit teşkil etmemesi gerekir. Demokratik Suriye güçleri de bildiğiniz gibi Suriye'nin kuzeydoğusunda yer almaktadır. Biz istiyoruz ki bölgenin tekrar merkezi hükümetin egemenliği altına girmesini.
Öte yandan Türk Hava Yolları'nın Şam'a seferleri 23 Ocak'ta yeniden başlayacağı duyuruldu. Türk Hava Yolları Suriye makamlarınca alınan karar gereği İsrail ve İran vatandaşlarını Suriye'ye taşımayacağını açıkladı. Türk Hava Yolları'nın resmi internet sitesinden yolcularına özel seyahat bilgilendirmesi yayımlandı.